Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bol yarışlı ve çok konuşulacak olan Britanya Grand Prix'sini konuşuyor olacağız. Yani sakın kaçırmayın, takipte kalın. Sosyal medyada olmazsa olmazlardan videomu seyrettikten sonra beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herhangi bir sebepten ötürü beğenmediyseniz aşağıda beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Yorumlarda da neden olduğunu yazarsanız beni mutlu edersiniz. Gelelim Britanya Grand Prix'si geçen hafta sonuna. İlk kez sprint yarışının denenecek olan hafta sonu. Sprint yarışının ne olduğunu biliyoruz. Daha önce de böyle bir video çekmiştik zaten. Fakat gerçekte neler olacak, nasıl geçecek bence büyük merak konusuydu ve bol yarışlı bir hafta sonu bizi bekliyordu. İlk bakışta aslında FIA'nın ve Formula 1'in genel olarak ne yapmaya çalıştığını gayet iyi anlayabiliyorum. Yani hafta sonunu komple daha heyecanlı kılmaya çalışıyorlar. Yani ama burada çok fazla ama olduğunu ve fakat olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi bunları açalım biraz. Ya Cuma günü bir sıralama turu, hani bizim anam babam bildiğimiz hani cumartesi günü olan sıralama turları Cuma günü geçecek saat 8'de. Ya şimdi ben mesela çalışıyorum ve benim hani Cuma günü işten çık, eve gel, seyret yani ya da arkadaşlarla bir yere git ya da yemek ye, bu gerçekten çok zor oluyor ve hani tekrar seyretmek durumunda kalıyorum. Aynı zamanda hani ya gerçekten sosyal medyadan da sürekli sonuçları bildiğiniz bir şey oluyor. Böyle bakmamaya çalışıyorsunuz falan ama ya gerçekten çok zor. Yani buna bakmamaya çalışmak, insanlara cevap vermemek, sırf o yüzden telefonu ters çevirmek falan. Ya bu gerçekten çok zor. Sonucu bildiğin zaman da seyretmenin ne anlamı kalıyor? O sıralama turunda Hamilton'ı tebrik etmek lazım. Bence şapkadan tavşan çıkardı ve araç güncellemelerinin de gerçekten çok işe yaradığını görebiliyoruz ki düzlük hızı Mercedes'in gerçekten baya baya artmış gibi görünüyordu. Hatta Red Bull'dan daha da hızlı olduğunu söyleyebiliriz bence. Bay Cumartesi lakaplı Russell, acaba diyorum ki bu sprint yarışları sürekli olursa, ki olacak gibi gözüküyor, Bay Cuma lakabını alır mı? Ki alır gibi de duruyor. Yani gerçekten çok güzel bir iş çıkardı Russell. Tebrik ederiz. Sprint yarışına da geçersek aslında ben çok heyecanlıydım. Fakat seyrederken heyecanlanmadığımı, yani Cuma günü de ve cumartesi günü de heyecanlanmadığımı fark ettim. Acaba dedim bende mi bir problem var? Ne oluyor? Yani Cuma günü olan, yani Hamilton'ın kazanmış olduğu pole pozisyonu diyeceğim değil. Birincilik diyelim hadi. Yani hiçbir anlamı kalmamış oldu. Evet, kötü bir start aldı Hamilton. Yani Max'i tebrik etmek lazım. Arabayı gerçekten çok güzel start aldı ve hani geçit vermedi daha sonrasında da Hamilton'a. Yani hatta imkan bile vermedi diyebiliriz. Ya bu zaman ne olmuş oluyor? Hamilton'ın bütün o hızlı turu çöpe gitmiş oluyor ve yani hızlı tur atmanın, tek turda hızlı olmanın prestijini yok ediyor bence bu sprint yarışları. Sprint yarışlarının birinci starı bence kesinlikle Alonso yani zaten start alma yeteneği inanılmaz iyi yani. Adam bence çok güzel iş çıkardı ve inanılmaz bir pozisyon elde etmeyi başardı. Russell'ın olayına gelirsek hani Sainz'le yaşanan. Ya Sainz gerçekten bence çok şanssızdı. Tek turda o kadar başarılı değildi ama bütün hafta sonu boyunca gerçekten tırnaklarını geçirdi ve asıldı. Yani Russell'ın orada understeer'e kalıyor. Evet, çarpıyor. Yani pazara gönderiyor Sainz'ı resmen. O da toparlamasını bildi. Ceza haklı mıydı? Yani diğer yarışlara, emsallere bakarsak haklıydı. Burada da yapacak çok bir şey yok. Sprint yarışlarıyla ilgili de böyle bir genel değerlendirme yapmamız gerekirse ya ben önümüzdeki sprint yarışlarına bakmamız gerektiğine inanıyorum. Fakat görünen köy kılavuz istemiyor arkadaşlar. Formula 1 bunu yapacak, bu çok belli. Yani tırlar hazırlanmış, logolar, F1 sprint falan filan. Ya biz bunu sevsek de sevmesek de bizim önümüze bu kondu ve olacak. %100 ben böyle düşünüyorum. Ve Formula 1'e bence ters. Yani dediğim gibi Formula 1'in o hızlı tur atma, tek turluk prestijini elinden alacak. Ve bu hafta sonu ne gördük? Araçlar işte yarışırken zaten yarış temposunda ne olduğunu önceden görmüş oluyoruz ve bu yarış temposuna göre dizilen araçlar görüyoruz. Ve bu da ne olacak? Yarışı daha heyecansız hale getirecek. Yani zaten araçlar dizilmiş oluyor. İşte start anında bir şey, olay olursa olur, ondan sonra tekrar tren izleriz. Bence bu şekilde, bence diğerlerini de bir görüp bakalım diyorum ben. Yani çok da umutlu değilim. Çünkü FIA aslında iyi olan bir şeyi tamir etmeye çalışıyor. Yani ne kadar doğru, zaten alıştığımız, bildiğimiz ve bence zaman zaman yarıştan da daha heyecanlı olan sıralama turlarını niye değiştiriyor? Ben bunu anlamış değilim. Geçelim asıl yarışa. Aslında yani gerçekten buruk hissediyorum. Yani Hamilton'ı tebrik etmek isterdim. Etmeyeceğim. Ya bugün burada bir Mercedes tişörtü giyiyor olabilirdim. Ya haklı kazandığını düşünmüyorum. Leclerc'i tebrik ediyorum gerçekten. Yani birinci olabilirdi. Evet, yani altındaki arabanın suyunu çıkardığı motor problemleri yaşadı ve günün pilotu ödülünü hak etti ve o yüzden de Ferrari tişörtüyle karşınızdayım. Bu yarışı Mercedes'in kazanması, yani Hamilton'ın kazanması gerektiğine inanıyordum ve kazanacağına da inanıyordum. Aslında hani şampiyonanın gidişatı ve zevki açısından hani bir Red Bull dominasyonu, bir Verstappen dominasyonu seyretmemek adına buradaki zaferi evinde hem de İngiltere'de Hamilton alır diyordum. Zaten güncelleme paketi yani ufak da olsa tabanda, yan kısımlarda, bargeboardlarda getirdi Mercedes ve gerçekten de etkili olduğunu da gördük bu yarışta. Yani Beklentilerim bu açıdan bu şekildeydi. Yani kazanır diyordum ama böyle kazanacağını hiç tahmin etmemiştim işin gerçeği. Tabii ki start öncesinde Hamilton sprint yarışının rövanşını alır mı soru işareti aklıma geliyordu. Start aslında bence inanılmaz zevkli geçti. Yani zaten o Verstappen-Hamilton kapışması yüzünden arka taraftaki heyecanı biz kaçırdık. Bu sefer rejiye kızmıyorum. Kızacak bir şey yok çünkü yani bir tur boyunca Max Verstappen ve Hamilton savaşı izledik. Böyle yani o cevap veriyor, geçiyor mu, geçmiyor mu, içerisi, dışarısı, apex, aman diyordum böyle. Verstappen spin atmasa oradan böyle bir tozu dumana katıyor bazen, apex limitlerini fazla zorluyor falan derken abi yani bu kaza oldu. Bence yani yüreklerimiz ağzımıza geldi. Çünkü o kaza olan viraj, yani oyunda da Formula 1 2021 oyununda da ya ben bayağı bir denedim. Orayı aslında full gaz dönebiliyorsunuz yumuşak lastikle. Böyle hafif belki gazdan ayağınızı çekip tekrar basmanız yeterli oluyor ve ben orada yani Red Bull ile 308 gibi bir rakamla o virajı dönebiliyorum ki Max büyük bir ihtimal savunma yaparken 290 km gibi bir hızla gidiyordu ve inanılmaz bir G kuvvetiyle duvarla buluştu. Yani sağlıklı arabadan yani sapasağlam çıkması bence mucize ve umarım sağlığı yerindedir. Hastaneye sevk edildi biliyorsunuz. Yani bir sarsıntı ve baş dönmesi var. Umarım beyin sarsıntısı yoktur. Çok ciddi bir şey yoktur diyorum. Sağlık diliyorum kendisine. İlk startta altını çizmemiz gereken bence Ferrari ve Leclerc. Ya Bottas'ı geçti. Ben böyle inanamadım yani. Ne kadar önde kalabilir ki soru işaretleri vardı. Keza McLaren'dan Ricciardo bence o da baya baya alışmaya başlamış olduğunun sinyallerini bize veriyor. Ve güzel bir start ondan da izledik. Yaşlı kurt Raikkonen ne kadar böyle çok eleştirilse de hafta sonlarının yani cumartesi kısmında her zaman pazar günü bence hani sazı eline alıyor ki start anında da gayet başarılıydı. Alonso da zaten startların adamı. Starttan sonra genelde ben böyle takım takım gidiyorum. Ya bu sefer nasıl olacak bilmiyorum. Böyle doğaçlama dalacağım ben. Ama Haas'tan bahsetmediğim zaman takipçilerim çok kızıyor. O yüzden bir önce Haas diyeyim. Haas'ı tebrik ediyorum. İnanılmaz bir yarış çıkarttılar. Mavi bayraklarda çok iyi böyle yol verdiler. Belki biraz Hamilton'a zorluk çıkartsalardı daha heyecanlı bir yarış olabilirdi. Belki de Leclerc kazanırdı ama iyi iş çıkardılar. Tebrik ediyorum. Muhteşem yol veriyorlar arkadan gelen araçlara. Şimdi şaka bir yana takım takım gerçekten gitmeyeceğim ama fakat hani bahsetmezsem olmaz olan şeyler var. Mesela yani bence AlphaTauri bir hayal kırıklığıydı ki Tsunoda 10. olup bir puan getirdi takımına. Bu Tsunoda için yani gerçekten güzeldi. Genelde taşlıyorum çünkü biliyorsunuz. Aston Martin yani İngiltere evi zaten hani arka bahçesi Silverstone gibi bir şey. Onlardan da bahsetmezsek olmaz. Yeşiller için üzgünüm. Ya burada Vettel için daha da üzgünüm ki hafta sonu genel olarak iyi gözüküyordu. Fakat takım bence büyük bir hata yapmış. Abi sen nasıl olur da hiç sıfır lastik set yarışa bırakmazsın? Az kullanılmış olabilir ama hiç sıfır set yok. Ya olacak iş değil. Ya spin attı. Şimdi ben yani bu yarışta bir daha büyük olaylar olduğu için spin alla mevzuları dönmeyecektir diye tahmin ediyorum. Ama hani araçta demek ki bir şey vardı. Orada çok garip bir spindi o. Erken gaza oturdu diyeceğim. Görüntülere baktım. Çok erken gaza oturmadı ki aracı da geri çektiler. Büyük bir ihtimal araçta bir problem vardı. Stroll tebrik ediyorum. 8. yanlış hatırlamıyorsam. Bence hani evinde güzel güzel puanlar getirdi Aston Martin'e. Alpine'ler ise Alonso bence hafta sonu muazzamdı. Yarış içerisinde bir sürü savaşa girdi. Altındaki arabanın hani hakkını verdi ve üstüne koydu ki Ocon'la beraber ikisi de puan aldılar. İki Alpine yanlış hatırlamıyorsam bu sezon ilk defa iki arabayla puan alıyorlar. Onları da tebrik ediyoruz. Geçelim bence yarışa damga vuran, yarışın sonucunu tamamıyla değiştiren, etkileyen ve Max Verstappen Hamilton kazasına. Zaten yarışta da hani arka taraflarda ön taraf çok heyecanlı olduğu için biz çok fazla ne olduğunu tam olarak yani ben yarışta göremedim. Fakat yani kazanın kendisine gelirsek önce ilk gördüğümde inanamadım. Ben aslında Max'in spin attığını zannettim. Öyle bir açıdan bize gösterdi ki hızlı bir şekilde reji. Dedim ki zaten öncesinde de böyle körbleri biraz fazla kullanıyor. Arada bir tozu dumana katıyor bu çocuk. Ben spin attı kendi hatası zannettim ilk an, ilk gördüğüm an. Ne oldu ya falan filan işte ama süspansiyon kırık olduğunu gördüm. Ki süspansiyon hani darbe dışında kırılması imkansız bir şey. Yani daha önce tabii Ferrari'de biz böyle şeyler gördük ama o Ferrari'ydi o zaman. Yani o duvara nasıl uçtu çaktı yani bence inanılmazdı. Acil şifalar dileyelim. Hastanedeymiş kendisi. Tek parça olması da sevindirici. Olayın kendisine de gelirsek yani bence %100 Hamilton'ın suçudur. Şimdi biraz geriye gidelim. Albon'a yapmış olduğu hareketler var Hamilton'ın. Buralarda ceza Hamilton'a çıktı mı? Çıktı. Bir geçmiş yarışa gidelim, Avusturya Grand Prix'sine. Leclerc, Perez ve Norris Perez vakalarına bakalım. Çok benzer vakalar. Burada cezalar çıktı mı? Çıktı. Burada Hamilton'a ceza çıkmazsa olmazdı. Çünkü viraj Verstappen'in. Yani görüntülere bakarsanız evet kısa bir süre için Hamilton yanına geliyor. Fakat Verstappen'in momentumu daha fazla, hızı da daha fazla ve viraja önde giren Verstappen'dir. Zaten önde girmese arkamda görmüş olduğunuz gibi böyle bir görüntü olmazdı. Yani bu sefer kafa kafaya girerlerdi. Belki ikisi yani böyle yarış dışına çıkarlar. Beraber kum havuzunda artık yumruklaşırlar mıydı onu bilemem. İşte böyle Max de önde olunca Lastik lastiğe çarptı ve yani gerçek arabalarda da inanın size birisi arkadan yani 80'le bile giderken dokunsa yani böyle aracı tutamazsınız. Bu bir gerçek. 290'la da tutmanızın da imkanı yok. Hatta bazen aklıma şey bile geldi. Canına mı kastediyor lan bu adam bunun gibi şeyler de aklıma geldi. Sadece o kadar hani sert olmamam gerektiğine inanıyorum. Ya hatta aslında neredeyse bilerek yaptı diyeceğim. Bunu ispatlayamam ama öyle olduğunu düşünüyorum gerçekten için için. Çünkü bakıyorum ya Hamilton gibi pilot, bu kadar dünya şampiyonlukları var, tecrübesi var. O virajda içeride olunmaması gerektiğini biliyor olması gerekiyor. Ki Verstappen aslında görüntülere tekrar bakarsak daha erken içeri dalacakken orada Hamilton'ı fark edip açılıyor. Ona yer bırakıyor. Peki Hamilton'ın yeri var mıydı? Hamilton'ın yeri vardı. Biraz daha körp üzerinden alabilirdi. Hatta aslında körp üzerinden almasa da olurdu. Yani o bildiğin ben viraj çizgi benim diye direksiyonu bu şekilde tutuyor. Evet, katiyen üzerine kırmıyor. Şu hareketi yapmıyor. Ondan yani görüntülerde eminim üst üste seyrettim. Ama hani viraj alırken orada bir araba olduğunu biraz daha içeriden alması gerektiğini Hamilton bilmesi gerekiyordu ki Max Verstappen ona yer vermişti. Ama hırs, ama işte aman kaybediyorum. Şu kadar puan fark var. 5 yarış üst üste kazandı Red Bull. Momentum yakaladılar. Şampiyonu olacak. 8. şampiyonayı Hamilton alamayacağım. Bence bu psikolojiler içerisinde. Nasıl saldırdığını zaten start anından itibaren gördük. Hatta geçiyordu. Max inanılmaz savundu. Ben helal olsun çocuk dedim. Yani pes etmedi. Cevap vermeye devam etti. Fakat Hamilton bunu bence kendine yediremedi içten içe ve hani Albon'a yapmış olduğu gibi bildiğiniz pazara gönderip işi kolayca artık araç güncellemesi değil, işte hıza değil, kolayca kökünden çözme yöntemine gitmiştir bence. Yani Toto Wolff çıkıp da biz 1-2 yapacağız Britanya'da 30 saniye fark takacağız dediğinde ya böyle bir şeyi kastetmediğini ben de eminim. Herhalde bu kadar da planlayamazsınız diye düşünüyorum ben. Devamında red flag gelmesi gayet normaldi. Önce safety car çıktı hemen. Bu FIA'yı tebrik ediyorum. Bazen yavaş reaksiyon gösteriyorlar. Çünkü orada red flag gelmese bariyerin hani ya turlar yenecek, yarış kısalacak. Tabii böyle bir şey de var. Ya bariyerin tamir de edilmesi gerekiyor. Orası çok hızlı bir viraj. Başka kaza olursa ölümle sonuçlanabilir o bariyer. Yeterince güçlü olmazsa ya da çekilmeyen bir araba varsa. Araba çok uzun süre çekilemedi çünkü hasar çok büyüktü. Bana hatta bazı görüntülerde yakıt tankından sızıntı varmış gibi geldi. O yüzden de aracı böyle hareket ettiremediler gibi geldi. Olabilir. Yani bilmiyorum, benim yani o yakın görüntülerde sanki böyle alttan bir sızıntı varmış gibi geldi bana. Ancak ön kanadı kırılmış olan Hamilton'ın ekmeğine yağ sürülmüş oldu. Çünkü bedavadan araca tadilat, tamirat, istediğin işi yap. Belki süspansiyon nasıl onun da kırılmadı? Hani diğerinin böyle lastiği fırlayıp çıktı, süspansiyonda hasar oldu. Ama onunkine nasıl bir şey olmadı bilmiyorum. Burada da Hamilton balı devreye girdi tekrar. Yani Normal şartlarda aslında hani Hamilton bu kazadan sonra Verstappen'le, hani Verstappen bu kadar sert çarpmamış olsa, atıyorum işte kum havuzundan çıkıp tekrar yarışa dönmüş olsa, işte safety car girmiş olsa falan, Hamilton'ın normal şartlarda pite girip lastik değiştirip o kanadı değiştirmesi gerekiyordu. Ki bu inanılmaz bir vakit kaybı ve gridin en arkasına düşmesi anlamına geliyordu. Yani o yüzden red flag gene Hamilton balına böyle ekmeğine yağ bal oldu yani. Oldu. Hatta uzun bir süre investigation gelmedi yani araştırma. Hatta Twitter'dan da yazdım. Lan niye ya? Tam ben yazdım bu arada. Hop yukarıdan hatta takipçi geldi bak abi falan diye yazanlar oldu. Gerçekten güzeldi bence. Hani benim yazmamı bekliyormuş demek ki FIA. Herhalde öyle ama FIA'yı da anlayabiliyorum. Orada çok önemli bir olay oldu. O aracın kalkması lazım. Max iyi mi? Yani lastikler de üstüne düşmüştü falan. Yani o yüzden herhalde biraz geç biz ekranlara yansıdı bu araştırma. Yalnız iki takımın da takım patronu böyle sürekli Michael Masi, adamın başından kaynar sular, böyle bozalar pişiyor, kaynar sular dökülüyor falan filan. İkisi de telsizden böyle sürekli ama bak biz öndeydik, siz öndeydiniz. Yok o ben mail attım, aracın konumlarına bakabildim mi falan. Abi inanılmaz ya. O aslında verilmesi telsiz konuşmalarının bize gerçekten on numara. Gelelim verilen cezaya. Bence ceza çıkması %100 gerekiyordu. Yani emsaller var. Gene Albon, Hamilton iki defa. Bir önceki yarışta olanlar var. Tekrarlıyorum bunları ama bunlar emsaller. Yani madem oralarda ceza çıktı, ya burada %100 çıkacak. Ancak verilen ceza ne kadar makul sorusu benim için hiçbir zaman bitmeyecek bir soru. Çünkü adam birini pazara gönderdi, hatta hastaneye gönderdi, kendisi yarış kazandı. 10 saniye ceza aldı. Tartıya koyalım bakalım. Hangisi daha ağır basıyor? Bu ceza verilen ne işe yaradı? Ne işe yarayacak? Yani bence verilmesi gereken ceza ya 20 saniyeydi ya 10 saniye stop and go cezasıydı. Verilen 10 saniye ile stop and go'nun arasındaki farkı söyleyeyim. Stop and go'da pit stop yapamıyorsunuz. Pite giriyorsunuz. Aracınız 10 saniye bekliyor ve pitten çıkıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz üzere de yarışta 10 saniyelik cezayı da pitte çektiler. Fark budur ki üstüne bir de pit stop yapacaksınız. Yani bence gayet makul bir ağır bir ceza olurdu. Çünkü dediğim gibi birisini hastaneye, birisini podyuma, birinciliğe göndermiş oluyorsunuz. Yani aslında FIA'nın bence bu red flag altında araç üzerinde çalışmalar konusunu bir düşünmesi lazım. Yani bu tadilat, tamirat, yani tamam lastik değiştirsinler. Okey. Yani olabilir. Yani bence bunu oturup bir düşünsünler yani. Ama araca otur böyle kanat değiştir, onu değiştir, istediğin müdahaleyi yap.
Bilemiyorum. Bence orayı bir düşünmeleri lazım. Çünkü hani çok karlı çıkan isimler oluyor. Hamilton gibi mesela. Yani Hamilton'ın aracının tamir edilmesi bence çok büyük bir haksızlık oldu. Yani baktığınız zaman ki ceza da öyle. Yani bakıyorsunuz tartıya koyduğunuz zaman 10 saniye mi yarış dışı kal hastane mi? Yani şimdi bu <laughs> bence bu cezaların da bir gözünden geçirilmesi lazım. Aynen Red Flag'de altında araçların tamir edilip edilmemesi gibi. Bu Ferrari'ye çok yaradı bu arada. Yani Leclerc inanılmaz. Zaten Bottas'ı da bileğin hakkıyla geçti. Tebrik ediyoruz. Fakat hani kendisini lider bulması ve onca tur lider gitmesi ve yani hatta start anında Hamilton geçmese bile ben hemen böyle DRS açıldığında ya da hatta açılmadan Ferrari böyle elini kolunu sallayarak geçer diyordum. Geçemedi. Şaşırtıcı ya, ben şaşırdım. Nasıl yani dedim ya. Hatta Leclerc'in de böyle sürekli telsizden yok arabamın motorunda sorun var. İşte şu modu dene. Gerçi mod değil ama nedir artık bilmiyorum. Alfa bilmem ne. Modlar yasak biliyorsunuz ama bir şeyleri denetiyorlar artık neyse. Artık gaz pedalı haritası mı yoksa elektriksel aksamla mı ilgili orasını bilemiyorum. O kadar uzman değilim Formula 1 motorları konusunda. Yani güç eksikken böyle ara kapanıyor, işte DRS mesafesi tekrar arayı açıyor falan. Dedim ne oldu ya? Hani bir caps var ya, Binotto çıkıyor başlarım kuralına, getirin depodan şu şikeli motoru diye. Ya dedim herhalde 2019 motorunu buna koydular. Bunlar böyle Sainz de gayet iyi bir şekilde gidiyor çünkü. Hani tırmanıyor falan dedim. Yani Silverstone'da hem motor gücü lazım hem yere basma gücü lazım. Şimdi Ferrari virajlarda iyi ama düzlük hızı yok, nasıl oluyor falan dedim ama gerçekten tebrik ediyorum Leclerc'i. İnanılmaz bir yarış. Yani üzüldü kendisi yarış sonrasındaki açıklamalarına da baktım. Ya birinci olabilir miydi? Evet olabilirdi. Makul bir ceza mesela Hamilton'a gelseydi ya da arabası biraz daha hızlı olsaydı gibi, işte trafik de hani tur bindirirkenki trafik mevzuları da denk gelseydi falan falan ama bence ikincilik muazzam oldu. Onun adına çok sevinçliyim. Şimdi Leclerc ve Ferrari derken Sainz, yani bence o da inanılmaz bir yarış çıkardı. Çocuk bu hafta sonunu bırakmadı yani. Başına her türlü şey geldi. Zaten sprint yarışlarından da bahsetmiştim. Ya pit stop, o arka sağ lastik. Ya ben dedim ki ya bu çocuk elinden geleni yapıyor. Tırmanıyor da tırmanıyor. Ya Ricciardo'nun kesin önüne dönerdi o pit stop çıkışında. Belki orada yani Norris de savaşma şansına sahip olabilirdi. Çünkü McLaren'da Norris'in de piti hiç iyi geçmedi. Orada da Valtteri Bottas'a kaybetmiş oldular. Yani bence hani Leclerc, Hamilton, Norris podyumu muhtemel de olabilirdi. Ya da Hamilton, Leclerc, Norris olabilirdi. Çünkü hani McLaren'lar da çok hızlanmışlar. Çok iyi bir yarış çıkardı Norris'te ama işte pit stop bitirdi olayı ya. Yani bitirdi. İkisinin de bence tek üzüldüğü şey o pit stop'ta kaybetmiş oldukları zaman. Hele Ferrari'nin kaybederken ki yani böyle hiç böyle Adamlar böyle hiç istifini bozmuyor. Aa takılmadı mı lastik? Aa dur bir dakika şuraya bir dokanayım. Aa bir daha bakayım. Ya tamam taktım. E indirseniz arabayı. İnmedi. Niye inmedi? İndirsenize oğlum derken 12 saniye. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Ben Formula 1 pilotu olsam herhalde o dakika inmiştim böyle. Başlarım sizin yapacağınız pit stopu diye. Kafalarına kafalarına direksiyon atardım. Ya bilmiyorum, ben öyle bir karaktere sahibim. Ben büyük çabuk parlayıp çabuk sinirleniyorum. O yüzden yani böyle hatalara gelemeyebilirdim yani. Buradan da Ricciardo'yu tebrik edelim. Bence inanılmaz bir yarış çıkardı. Zaten hedeflediği ilk 5'ti. Ve ilk 5'e de girdi. Ya yarışın da neredeyse yarısını, yani abartıyorum belki ama yarısını yarım saniye altında arkasından sürekli gelen bir Sainz'a karşı bitirdi. Ya böyle bakıyorsun 0.700, 0.800, yarım saniye 0.400 falan böyle derken geçti geçecek geçemedi, aman yetişti yetişmedi. Tabi burada Mercedes motorunun vermiş olduğu bir avantaj var düzlüklerde. Ne kadar DRS açık gelse de Ferrari McLaren'in düzlükte geçemiyor yani. Ona da yapacak pek bir şey yok. Sainz çok uğraştı. Sainz'i de tebrik ediyoruz. Ricciardo da umarım bu yarış bize arabaya alıştığının sinyallerini verdi ve hedefini de yerine getirdi 5. olarak. Onlara da tebrik edelim. Bottas bence bu yarış hem şanslı hem şanssızdı. Gelen dövdü, giden dövdü bana soruyorsanız. Hani Leclerc geçti. Ondan sonra ikinci startta Norris geçti. Yani şimdi pilot vasfı olarak ne yaptı diyeceksiniz. Sadece pit stopta hızlı bir pit stop çıkardı. Adam aracı sürdü. Takım emirlerini de yerine getirdi. Yani bilmiyorum, Mercedes imzalayacak mı bu adamla, imzalamayacak mı? Ya bir an önce açıklansa, bir an önce de Russell gelse bence böyle kapışmalar falan artsa tadından yenmez Formula 1. Böyle bir keyfim de yerine geldi. Niye geldi de anlamış değilim. Videonun başında gayet buruktum. Büyük bir ihtimal sizlerle paylaşıyor olmaktan ve paylaşacak olmaktan mutluluk duyuyorum ben bu işi. Yalnız şöyle bir şey var. Bu videonun da sonuna gelmiş olalım yavaş yavaş. Bence bu bir motor sporları, kazalar olur. Birileri kazanır, birileri kaybeder. Sosyal medyada yani yarıştan sonra şöyle çok kısa bir baktım. Yani çok sert açıklamalarda bulunanlar, böyle birbirlerine kalp kıranlar var. Arkadaşlar bu adamlar evet büyük kitleye sahipler. Bizler seyrediyoruz, takip ediyoruz, fanlarıyız. Fakat yani Hamilton yılda 40 milyon dolar mı, euro mu ne kazanıyor? Yani Verstappen keza 30 milyon. Yani onlar para kazanırken, onlar kazanırken hatta biz birbirlerimizi kırmayalım, kalp kırmayalım diyorum. Beni seyretmeye devam edin diyorum. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.